Deterjanla ilgili. Hanımlar beyazlar için kullandıkları deterjanı renklilerde, renkliler için kullandıkları deterjanı beyazlarda kullanamıyorlar. Çözüm hem beyazlarda hem renklilerde kullanılabilecek yeni bir deterjan. Teyzeler, işte yeni Ace Otomat, Ace'nin deterjanı. Ace Otomat'ın hem beyazlarda hem renklilerde mükemmel temizlik sağlaması inanılmaz mı geliyor? İnanmak için denemek gerekir. Sonucu gözlerinizle görüyorsunuz. Tertemiz ve parlak. Hanımlar da sonucu deneyerek görmeli. Bu tam biz Ayşe teyzelere göre bir iş.
Yeni Ace Otomat. Beyazlar ve renkliler için tek deterjan.
Herkes farklı. Yedikleri niye aynı olsun? Ha?
Bir Whopper bol mayonez ve hardallı lütfen.
Benim Whopper bol soğanlı. Hayır, sop soğansız olsun.
Big King Extra turşu dostum.
İstediğini çıkar, istediğini ekle. Seçme özgürlüğü sadece Burger King'de. Burger King.
Bahar kokulu ve beyaz sabun kokulu çeşitleriyle yeni Ace Otomat. Her ikisini de mutlaka deneyin.
Kek, stra, kek, stra, kek, stra. Açıklama yapmaya gerek yok. Siz mesajı aldınız.
Kek değil, Kekstra. İşin ekstrası, muhteşem jölesi, süper kreması.
Bunu da ben yıkamam artık.
Neden? Pril Klasik var ya.
Güçlü yağ parçalayan formülüyle en inatçı yağları bile anında çözer.
Vay! Pril Klasik'te bunun için gönüllü bile olunur.
Pril'le bulaşıklar pırıl pırıl.
Çok küçüğüm.
Güçlenmek ve büyümek için çocukların bol bol kalsiyum alması gerekir. Bu yüzden Nesquik mısır gevreğinde kalsiyum var. Nestle kahvaltılık gevrekler. Büyümek isteyenlerin kalsiyum deposu.
Hadi çıkalım. Canım istemiyor. Yağlı ve sönük saçlarla görünmek istemiyorum.
Dert etme. Limonlu yeşil çay sana. Limon ve yeşil çay özlü yeni Blendax da saçlarına iyi gelir. Çünkü yağ dengeleyici.
Limon ve yeşil çay özleriyle saçı ideal yağ dengesine kavuşturur, dolgunluk sağlar.
Vay!
Aa, bunlar bir, iki olmuş ya. Yeni limon ve yeşil çay özlü Blendax. Baş döndüren dolgun saçlar.
Alben'in yemek için bir bahaneniz var mı?
Pratik yapalım diye biraz aldık. Mesela kızım sor bakalım Albeni'ye adı.
What is your name?
My name is Albeni gibi.
Very good.
Vesikalık çekeceğim o yüzden şimdi. Albeni yiyince biraz rahatlıyorum ya, o gerginliğimi alıyor.
Fotoğraf çekilirken.
Tabii. Bir gülesim geliyor. Bir de öyle deneyeceğim bugün.
Anladım. Tavsiye ediyor musun?
Nasıl?
Al beni, bahanesi çok.
Mükemmel tavukların sırrı Maggi Çıtır Tavuk Harcı. Butları önce yumurtaya batırın, Maggi Çıtır Tavuk Harcı'yla kaplayın, kızartın. Bu sırrı sevdiklerinizle mutlaka paylaşın.
Maggi lezzet ortağı.
Nestle'den.
Bir koku seçmedin. Sen bir kadın seçtin. İçindeki kadının sesini duymuyor musun? Hadi çıkart onu. Plus Credence. Fark edilmek istiyorsan çıkart onu.
Harika bir çorba.
Ben yaptım babacığım.
Eline sağlık kızım. Nasıl yaptın peki?
Arasını söyleyemem, meslek sırrı.
Bizim çorba. Var mı bizim gibi lezzetlisi?
Bir koku seçmedin. Sen bir erkek seçtin. İçindeki erkeğin sesini duymuyor musun? Hadi çıkart onu. Plus Credence. Fark edilmek istiyorsan çıkart onu.
Bakın, çamaşırda ekstra temizlik için Tursilmatik Ekstra Mavi Gücü seçin. Uygun fiyata geçin. Tursilmatik Ekstra Mavi Güç. Parlak beyazlık için parlak fikir.
Goodyear taraftarın yanında. İki Goodyear alın, her hafta çekilişle 3 büyüklerin orijinal formasını kazanın. Goodyear.
Bu koltuk nakit ödemede %30 indirimle sevgileri buluşturmaya devam ediyor. Üstelik kelebek farkıyla.
Avrupa'nın bir numaralı beyaz eşya markası Bosch'ta şimdi çamaşır makineleri 574 milyondan, bulaşık makineleri 499 milyondan başlayan fiyatlarla ve peşin fiyatına 4 taksit. Üstelik World Card sahiplerine peşin fiyatına 8 aya varan 4 taksit imkanı. Üstelik hemen teslim. Bosch. Önce güven.
Selam bye bye. Anne baba topladım bavulu. Genç ile
İngiltere yoluna, aa, aa, Londra, aa, Londra, genç Rosie hep yanımda. Hayal benim, hayat benim, coşar eğlenirim. Londra, Londra, genç Rosie hep yanımda.
Genç Rosie paketlerinde İngiltere'de 9 ay dil eğitim fırsatı var. Üstelik anında göz farı da hediye. Genç Rosie, Türkiye'nin ilk ve tek genç pedi. Ne olur ben de kazanayım.
Bonus Tire, bonus, on, B, B, O, U, bonus, bonus Erdem Bey. Bravo Cenk Bey, kazandınız. Sliplerdeki B, O, N, U, S harflerini bir araya getirdiniz Cenk Bey. Evet ve her defasında bunları bir araya getirince Erdem Bey 10 milyon bonus. Hadi gidelim şunları harcayalım. Nereden gidelim Erdem Bey? Sahilden mi, garantiden mi? Sahilden gidelim Cenk Bey. Olmaz Erdem Bey, garantiden.
Ben istifamı verdim Ferhat.
Sizi çok daha önce tanımak isterdim.
Sanki bana kal mı diyeceğim?
Kal desem kalır mısın? Abi kardeş konuşuyoruz yani.
O İstanbul denen şehri karıştıracağım. Emniyeti karıştıracağım. Emniyetçileri hepsini karıştıracağım.
Gitme dedim sana. Fare gibi bir çocuk arıyordum. Kartal gibi bir şey buldum.
Sensin fare.
Selçuk.
Selçuk.
Metin bir şey ya.
Tamam Selçuk.
Selçuk. Ambulans mı çağırdık abi?
Hadi lan salak.
Selçuk.
Selçuk.
Abi kendine gel.
Tamam Selçuk.
abi kendine gel. Abi ambulans çağırdık abi.
Selçuk.
Abi kendine gel.
Kara gözü bunu <laughs> göreceksin ben yapiri yapiri bir
Ben Türkan'ın kocasıyım Tahir Bey. Seni cehenneme kadar kovalarım. Bildiğim bütün alçakların insan gönlünü kanatacak bir yanı vardır.
Alacakaranlık yeni bölümüyle yarın akşam Show TV'de.
Milli Takım resmi iletişim sponsoru Turkcell sunar.
Prates. Prates gol! Gol! Olmaz böyle gol! Muhteşem gol!
Avrupa Fatihi Cimbom UEFA Kupası'nda 4. tur vizesi arıyor. Show TV naklen yayınlıyor. İspanya'da mutlaka kazanması gereken Galatasaray, Villarreal'i devirip UEFA Kupası'nda yoluna devam etmek istiyor. Show TV bu süper maçı yarın akşam saat 22.30'da naklen yayınlıyor.
Prates! Kaleciden sekte gitti pozisyon. Gol oldu, gol! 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 2-1 oldu. 2-1 oldu.
Dizinin en tatlı bölümü başlıyor. Gold serisi Eti Brownie'niz hazır mı?
Türkiye'nin altın markası Altınbaş'ın sunduğu Gurbet Kadını devam ediyor.